Yılmaz Büyükerşen de partinin adayları açıklandıktan sonra en çok tartışılan isimlerden biriydi. Hatta aday adaylığını beyan ettiğinde, ki Yılmaz Hoca biliyorsunuz yirmi beş yıl, yirmi beş yıldır bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri e, Eskişehir'de Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyor ve Eskişehir'e dokunuşlarıyla yirmi beş yıldır yaptığı icraatla gerçekten de hem yerelde, yani Eskişehir'de hem de Türkiye'de örnek model bir belediyeciliğin Eskişehir'e dokunuşlarıyla bir çorak Anadolu kasabası görünümünden Eskişehir'i bir Avrupa kentine o hüviyete büründürmesiyle hep övünülüyor ve takdir edilen bir icraatı var. Ama Yılmaz Büyükerşen altıncı dönem için, yani yirmi beş yıl artı bir süre için aday adayı olduğunda da, yani acaba artık Yılmaz Hoca yeter demenin zamanı geldi mi? Ya da Yılmaz Hoca'nın kendi kendine e yeter artık ben başkasına bırakayım burayı demesinin zamanı geldi mi tartışmaları başlamıştı. Ve Yılmaz Hoca da bunda bir alınganlık gösterip ya benim yaşımı mı sorun ediyorsunuz deyip işte seksen altı ya da seksen yedi, orada tevatür farklı, yaşımı mı sorun ediyorsunuz diye de sitem etmişti. Sonra öğrenildi ki Yılmaz Hoca son güne kadar Eskişehir'de aday çıkmadığını e, söyleyerek ya işte böyle bir kararsızlık içindeyken Yılmaz Hoca'nın ifadesine bakılırsa genel merkez diyor ki yani koysun adaylığını diyor. Bir başka e, söylentide, daha doğrusu bir başka bilgide e, yani Yılmaz Hoca'nın istekli olduğu ama genel merkezin çok fazla istekli olmadığı ama istiyorsa yine adaylığını da koysun şeklinde bir mesaj gönderdiği, bir haber gönderdiği, onun üzerine de Yılmaz Hoca'nın işte bak beni genel merkez istiyor diye bunu sunarak adaylığını koyduğu şeklinde. Şimdi bu konuda tevatür muhtelif. Yani belki Özgür Bey'le genel başkanla konuştu, orada bir anlaşma yapıldı filan ama öyle anlaşılıyor ki sonradan, şimdi Özgür Özel'in laflarını da okuyacağım size İsmail Saymaz'ın röportajından. Sonradan genel merkez bir anket yoluna başvuruyor. Yani Yılmaz Büyükerşen adaylığını koyuyor ama biz yine de bir anket yaptıralım şeklinde. Çünkü anlaşılan Yılmaz Büyükerşen'e artık yeter hocam diyenler de var. Şimdi soruyor, sizin bir değerlendirmeniz var mı diyor. Çünkü az sonra okuyacağım. Yılmaz Büyükerşen de kırgınlığını artık gizlemiyor. Açık açık o da beyan etmiş. Kırıldım diyor Özgür Özel'e ya da genel merkeze. Yılmaz Hoca'nın cevabı şu. Anket çok genel. Bütün belediyelerde yaptım.
Şey, e, düzeltiyorum, Özgür Özel'in cevabı. Anket çok genel, genel. Bütün belediyelerde yaptım. Anket hoca için değil, benim için yapılıyor. Beni yönlendirsin diye. Hocayı ankete sokmadım. Eskişehirli seçmen ne diyor onu dinlemek için anket yaptım. E niye hocayı ankete sokmadınız diye de sormak lazım. Yani hocadan memnun musunuz? Devam etsin mi? yirmi beş yıldır yapıyor, artık başka birisi mi olsun diye bir soru sorulmaz mı? Tabii ki sorulmalıydı. Eskişehirli seçmen ne diyor onu dinlemek için anket yaptım. Ayrıca ankette hocadan memnuniyet çok yüksek çıktı ama değişim nesliyle de ilgili yeni bir başkan adayı ile ilgili yoğun talep çıktı. Şimdi E, şunu söylüyor, diyor ki hocadan çok memnunlar ama değişim olsun diye yoğun bir talep var diyor. Ben hocaya gelin bir eliniz Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nde olsun, bir eliniz genel merkezde olsun dedim. Deneyimlerinden yararlanacağız ama rutin bir e, rutin ve yorucu işleri başkaları yapacak. Biz hocanın deneyimlerinden yararlanacağız. Bence çok daha doğru bir sistem demiş. Ve öyle anlaşılıyor ki, yani Özgür Özel'in beyanından şunu anlıyoruz ki, hocam Eskişehir halkı sizden çok memnun ama ya ben biraz değişim istiyorum, başkasını mı yapsak demiş. Hoca da kabul etmiş. Onun üzerine de Genel Sekreteri Sayın e, Ayşe Ünlüce'yi önermiş Özgür Özel'e ve kabul edilmiş. Şimdi gelin aynı İsmail Saymaz'ın bu kez Yılmaz Büyükerşen'le yaptığı röportajdan bazı satırlar dinleyelim. Başlık şöyle: Büyükerşen kırgınım dedi. Şimdi ne düşünüyorsunuz diye sormuş İsmail Saymaz. Diyor ki kurultaydaki klikleşmenin ve kimi, kim kimi tutuyor hissiyatının devam ettiğini zannediyorum. Yani o parti içindeki tartışmaların etkili olduğu izlenimini e, aktarıyor. E, ben yaşlıymışım, enerjim bitmiş diye düşünüyorlar. Halbuki Eskişehir'de yaptığım bütün hizmetleri tecrübem, akademik bilgimle ve estetik zekamla yaptım diyor. Yani fiili, fiziki bir enerji gerektirmiyor ki belediye başkanlığı diyor. Estetik zeka, işte birikimim, akademik birikimim, bilgim filan diyor. Bedenen yapılmadı bu işler diyor. Beş yıl daha yapabilirdiniz yani diye sormuş İsmail Saymaz. Aslında yapmak istemiyordum, yeter artık diyordum, biraz da başkaları yapsın. Şimdi burada Yılmaz Büyükerşen de yavaş yavaş hani değişimden yana olduğunu ima etmeye çalışıyor. Danışmanlık yaparım diyordum, müracaat etmedim. İl başkanı son gün genel başkana müracaat olmadı demiş. O da müracaat yapsınlar demiş. Yani son güne kadar Yılmaz Hoca istemiyormuş bunu. Özgür Özel ya işte madem aday yok Yılmaz Hoca başvursun demiş. Zaten Yılmaz Büyükerşen'in ben Özgür Özel'in talimatıyla aday oldum ya da o istedi aday olmamı demesinin arkasında da bu yatıyor.
O da müracaat yapsınlar demiş, talimat kabul ettik. Neden dersen yeni genel başkan da istekte bulunuyordu. Fakat aynı Özgür Özel sonra kalkıyor. Diyor ki ya değişim lazım, biz bir anket yapalım. Hocadan millet hoşnut ama yeni birini koyalım diye anket sonuçlarını da Yılmaz Hoca ile paylaşıyor. Şimdi burada işler ve kafalar iyice karışıyor. Ne gerekçe gösterildi diye soruyor İsmail. Yılmaz Hoca diyor ki yaşımın ileri olması, seksen ve doksan yaşında devlet başkanları var, devleti yönetenler, üst makamlarda bulunanlar maraton koşucusu gibi bedenen çalışmazlar, şantiye elemanı değillerdir filan. Neyse sonra soruyor, Ayşe Hanım'ı siz mi önerdiniz? Ben önerdim. Sordu genel başkan, kadınlardan var mı? Dedim ki genel sekreterim var. Peki bundan sonra ne yapacaksınız diye sorunca da Yılmaz Hoca tecrübelerimi dikkate alarak yardım isteyenler olursa kafamdaki projeleri filan anlatıyor. Ve son soru olarak da yani kırgın mı gidiyorsunuz diye sormuş İsmail Saymaz. Yılmaz Büyükerşen'in cevabı şu: kırıldım. Kırılmam da yirmi beş senedir yaptığım icraatle yurt dışında ve yurt içinde herkes tanırken partim beni tanımamış, anketlerde yüzde seksen çıkmışım, bir anket daha yapmışlar Eskişehir'de değişim olmalı mıdır diye, o da yüzde seksen çıkmış. Böyle gerekçeler biraz tebessüm ettiriyor. Yani kırılmamış, bayağı kırılmış Yılmaz Hoca. Şimdi burada bir soru daha sormak lazım. Bunu da Özgür Özel'e sormak istiyorum ben. Peki Yılmaz Hoca'ya sordunuz. Kimi önerirsin? İşte hani bir de kadın adaylar daha fazla olsun diye de bir eğilim var ya, doğru bir eğilim, doğru bir yaklaşım. O da demiş ki benim genel sekreterim Ayşe Ünlüce var. Beraber çalışıyoruz yıllardır. Onu aday gösterin demiş. Kendisi de bir hukukçu, avukat anladığım kadarıyla. Peki Ayşe Ünlüce ile ilgili bir anket yapmış mı genel merkez? Onu da bilmek istiyor tabii millet. Yani hani Eskişehir halkı da bilmek istiyor, biz de bilmek istiyoruz. Ayşe Ünlüce acaba Eskişehir için doğru bir aday mı? Yani Yılmaz Büyükerşen'in yanında görev yapmış olması Eskişehir'de başarılı olabileceği ve hatta seçilebilirliği konusunda tek ve en önemli kriter mi? Öyle ya, seksen yedi yaşında Türkiye'de bir marka olmuş, yirmi beş yıldır da çeyrek asırdır da Eskişehir'e damgasını vurmuş Yılmaz Büyükerşen konusu sorgulanıyor anketlerle.